İşte.
İşte gecelerin kralı aldık.
Ne gece. Neyse gece gece yatayım ben de ya. Akşam akşam. kırk bir kırk bir kırk bir kırk bir kırk bir merkez. Patlama var, patlama var. Ne oluyor ya? Gece gece ne patlaması? Efendim çabuk gelmelisiniz. Rex köyü basmış yine. Ah Allah'ın cezası, yine köyü basmış.
Öfkeyle süperim var. Gelebilirler.
Arkadaşlar Rex'ten aldığım altınlar vardı burada. Hemen arkadaşlar benim silahlarımı açmam lazım hemen. Aç, buradalar mıydı? Hayır, neredeler? Buradaydı değil mi? Evet buradaydı. Arkadaşlar hemen. Oo, silahlarım gitmiş. Olamaz. Olamaz, hemen almam lazım. Hemen hemen hemen. Evet, silahlarımı aldım. Şimdi gidiyoruz oraya doğru. Allah'ın olsun ya. O yürek seni başında.
Alo patron, adamlar geliyor. Tamam. Selamün gençler.
Olamaz, yukarı çıkacağız. Yukarı çıkmamız lazım. Gel buraya lan.
Çok kurtarabilir.
Hemen yukarı çıkmamız lazım. Evet, buraya geldik sonunda. Şimdi onları öldüreceğiz. Ha, burada koruma var. Erkekler, aa, gördüm seni, kaçma. Ah! Seni ateşli silahım var. Yukarıdasın, çatıdasın biliyorum. Teslim ol. Sıkıyorlar, sıkıyorlar. Dikkatli ol. Sıkıyorlar, saklanma, saklanma, saklanma. Komiserim, komiserim yardım edin biraz. Yardım edin bana, yukarı çıkın. Bana yardım edin. Oo, oo. Olamaz, burada şeyler çarpılar. Aralarından geçmemiz lazım. Oo, oo, oo. Biri çıkmaya çalışıyor. Hey, gelin buraya. Gelin lan. Sizi aşağılık herifler sizi. Gelin. Gelin lan. Saldır. Oh. Oh, dur dur. Neredeler? Ah. Ah. Çok yaralandım. Çok yaralandım. Hadi. Sen de geç. Gizli gizli gitmemiz. Oo, sen burada ne yapıyorsun? Hoppala.
Oo. Oh. Sen gel buraya bakalım. Sen de şöyle. Oo, siz de savaşlar yapıyorsunuz ha? Ben sizi zorlamayayım en iyisi. Ne dersiniz? Saldırın! Hayır, size saldırmam. Olamaz, son bir mermim kaldı. Tamam. Sürpriz. Bakın anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Üç, iki, bir. Gelin lan buraya. Alın lan size. Oh.
Salak herif ya. Ahmaklar. Bu işi de beceremediler.
Oh, oh, vurdu beni. Oh. Patronu buldum. Rex gel buraya. Öldürdüm onu galiba. Ah.
Benim şu anda önemli işlerim var.
Bir. Ah. Komutanım vurdum onu. Vurdum. Vurdum onu. Gelin buraya acil. Ah.
Gelemem, şu an önemli işlerim var.
Ne gibi?
Bankayı soymak, siz onları oyalayın, sonra bizim mekanda buluşacağız otelde.
Ah. Bankayı soyamayacaksınız. Sus lan sen ahmak herif seni. Sus. Siz göreceksiniz lan. Siz göreceksiniz.
Şey, şu anda şey,
Soyamayacaksınız. Ben o kadar kolay pes etmem. Hazır mısın ölmeye? Oh, oh. Ah, çok acıyor. Ah. Acilen şehre geri gitmem gerekiyor benim. Bankayı soyuyor, evet duydum. Sen göreceksin Rex. Sen göreceksin. Lan beni sattın be Rex. Sen benim dostumsun lan.
şimdi adamımızı telefon kapatmak birkaç yıldır bırakalım.
Hemen Rex'i arayayım dur. Hadi aç Rex, aç aç.
Alo.
Rex bak kötü yoldasın, çık.
Ben eksiğim.
Nesin?
Yalnız sana bir ipucu veriyorum nerede olduğumu.
Neredesin?
Güzel bir yerde bilgisayarlarla oynuyorum. Senin evinde.
Ne? Hayır olamaz, koş. Hayır, öğrenmek üzere. Olamaz, şehre giden yol nerede? Şehre giden yol. Ha.
Bekle sen göreceksin.
Vay vay vay, buldum onu. A a acilen
Hayır, gel buraya. Gel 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 buraya. Ah, seni yakalayacağım. Bankayı soymaya gidiyor şimdi, biliyorum. Ah, olamaz, sen de şimdi yakalama zamanım geldi Rex.
Yakın işler tamamlanıyor. Hadi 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 hadi.
Komutanım, bir terslik var bu işte. Şifre çok yanlış diyor. Şifre yanlış diyor. Olamaz, patlatmış.
Hadi hadi yakın.
Olamaz, patlatmış. Çok geç kaldım.
Alo.
Alo, alo.
Benim yine uğraşmayacağını düşünmüştüm. Daha önceden de birkaç kere sormuştuk zaten. Dolarlı elmaslar işte yani.
Dolarlara hiç dokun. Dolarlara hiç dokunmuyorum Rex.
Şöyle çekilerle mi? Sonra rahatsız.
Şimdi seni yakalayacağım. Nerede olduğunu şu an biliyor, biliyorum. Bilgisayardan araştırmıştım.
Yani kayıtları kapattı.
Hacker mı yanında, bir de hacker mı getirdi? Ah mak herif.
Alo.
Alo.
Git, sana bir hediyem var.
Nereye gideyim?
Bir, bu, orayı bulduğun yere.
Nereye buldum yere?
Anladın sen.
Nasıl yani? Düşündüğüm şeyi yapmamıştır umarım.
Sana birkaç daha hediye bıraktım.
Nasıl gibi mesela?
Öyle işte yani böyle.
Ahmak herif, kapat lan, kapat.
Tüh.
Görüyorsun. Sen göreceksin.
Yoksa
Neyse ben onun evine gideyim de.
silahları hazırlayın.
Tamam komutanım. Neyse onun evine gideyim, kesin oradadır. Nerede bu, nerede? Nerede bunun evi ya? Evini kaybettim ben bunun. Otelde kalıyordu. Oteli de ben verdim aslında ya. Dedim acıdım, verdim otele. Keşke vermeseydim. Kötü şeyler için kullanıyor. Eskiden dosttuk be onunla. Ne? İki bir. Ah bak herif. Görecekler. O, o silah sesleri nereden geldi lan? Oteline gideyim diyecektim de burada bir kapı var. Hey, buldum seni.
Sakin ol. Bak. Elimde sadece bu yok. Tüfek var. Beğenir misin?
Benim de elimde sadece bu yok.
Ne var?
Hemen göstereyim sana mesela, çok acıtı, seni acıtacak.
Bay bay.
Hey, kaçma, gel buraya. Ay.
Gel buraya. Gelin. Ah, sen gerçeksin. Buldum seni.
Bak gerçekten çok sakin ol.
Kaçacak bir yer.
Polissin sözde.
Neden buldun? Ah.
Gençler evini patlatmaya gidiyoruz.
Bu ne ya?
Soygunlasana.
Ah.
Al, gel gel gel. Her şeyi al.
Ah.
Alo.
Alo.
Şu anda bu köyden gitmek için on saniye var.
Nedenmiş?
Ya evini kaybedeceksin ya da köyünü kaybedeceksin. Seçim senin.
Tamam. Tamam gideceğim.
Gençler hazırlanın, evi yok etmeye gidiyoruz.
Tamam tamam. Gidiyorum bu köyden ama lütfen köylere köylere bir şey yapma.
Tarayın lan etrafı.
Gördüm seni, gel lan buraya.
Yok. Bak işini bitirebilirim. Bu köylülerin canını istiyorsan seçim senin.
Evime de zarar verme, köylüye köye de zarar verme. Ben gideceğim.
Git.
Lütfen yapma. Ve seçimini yap. Bak iyi biri ol lütfen.
Git dedim sana.
Kardeşin kötü biri oldu, sonunda öldü. Sen de onun gibi olma. Olamaz. Olamaz ya. Neyse tamam, ben gitmiş gibi yaptım. Git bakayım ne yapıyor köyde.
Ben onu biraz tanıyorsam o hiç gitmeyecek. Gençler o zaman biz de hamburgerci dükkanını mahvederiz.
Patlar mı patlar mı?
Aldatmayacağım. Birkaç yana kıracağım.
Hey dur. Dur.
Hani gidiyordun lan köyden?
Lütfen yapma bak. Seni öldürürüm burada.
Bak ben tek değilim yalnız. Evin sonunda havaya uçtu.
Yapma lütfen.
Git buradan. on, dokuz, sekiz, yedi, altı.
Hayır gidiyorum.
Gençler hadi başlayalım. Sıkı sıkı. Oh. No.
Kardeşim gibi oldu. Umarım sonu kardeşi gibi olmaz.
Canım. Bugatti beleş. Adamın arabasını bir de götürelim.
Neyse.
Acaba of çok güzel Bugatti'nin.
Ben sana göstereceğim. Bir şey diyeceğim. Buranın neden kapısı yok? Buranın neden kapısı yok? Allah Allah. Neden buranın kapısı yok? Allah Allah. Bir şey yok. Ne oluyor lan? Burası açıldı.
Burası neresi? Emir silahı. İşte. Oh, oh, Emir teslim ol.
Aa, aa.
Oh, oh, olamaz. Emir.
Hakkını helal et.
Hayır, hayır. <laughs> Kim yaptı bunu, karşıma çıksın. Bunu kim yaptıysa karşıma çıksın acil. Kim yaptı bunu? İnsansız seni iyileştireceğim.
Hamburger arabasının içinde.
Ne?
Kaç.
Emir seni kurtaracağım. Hayır.
Hakkını helal et.
Hayır seni kurtaracağım. Bekle sen. Vay gel buraya. Hangi aşağılık herif yaptı? Hangi aşağılık herif yaptı? Aç. Sen yaptın.
Hayır, ben bir şey yapmadım. Gerçekten bilmiyorum.
Yalan söylüyorsun. Olamaz. Dur burada. Dur burada, sakin ol. Seni. Rex'in intikamı gelecek. Olamaz. Olamaz. Ne oluyor? Mermi olmuyor. Bekle. Geber seni hain. Hain. Rex'e gitmem lazım. Rex, Rex.
Ah.
Dur lütfen.
Ah. Ah.
Lütfen bak seni hatırlıyorum.
Ah.
Gideceğiz, hadi gidelim hastaneye, bak dayan.
Hastaneye gidemeyeceğiz.
Hadi gidelim.
Bu ayıcınlar da şu suyun içinde ölüyor.
Hayır dur. Seni iyileştireceğiz. Lütfen dur. Lütfen. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik değil mi Emir?
Evet. Yani şu an arkadaşlar ama öyle sanmayın.
Evet. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda da e, şey kuzeni gelecek Emir'in değil mi? Köye kuzenin gelecek.
Ama gerçek kuzenim değil tabii ki de.
Kötü kuzeni.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Sunucumuza bağlanmak için sunucumuza bağlanmak için
Sunucumuza bağlamak için e, sunucumuza bağlanmak için arkadaşlar, yani ne diyeyim Emir sen söyle bunu.
bir nokta kırk bir galiba öyle bir şeydi arkadaşlar.
E, arkadaşlar ben bir an dondum. Bilmiyorum, Emir'e sordum.
Arkadaşlar o yüzden ee, bir nokta on yedi nokta kırk bir sürümünü oynayacağız. Değil mi Emir?
Öyle oldu.
Geleceksiniz. Oynayacağız beraber.
Ama lütfen sizi çok bekliyoruz.
Lütfen arkadaşlar gelin.
Belki sizin için şey de yapabiliriz. Tek blokta challenge.
Evet.
Arkadaşlar size bir şey vereceğim. Ben bu ezikle dövmek istiyorum. Sonraki videoda gelin. Şunu hallederim.
Arkadaşlar arkadaşlar e, arkadaşlar tabii ki beni tutuyorlar. Beni tutuyorlar değil mi?
Flört atıyoruz. Arkadaşlar gelin sizinle de flört atalım.
Evet atalım arkadaşlar. Emir'le flört atalım.
Hadi gelin. Şimdi size gizli yerimizi göstereceğim. Bu salonun kafası gittiği için kusura bakmayın. Bakın burada her şey var. Şuraya bak.
Arkadaşlar çok yani çok enteresan değil mi Emir?
Yes papa.
Emir gel içeri bakalım. Emir gel içeri çabuk.
Bana ne? Bana ne?
Emir gelmiyor arkadaşlar. Nasıl yaptı? Arkadaşlar bu bankadan bu sandık.
O sırada
Arkadaşlar yine bankaya kaçıyor bu para göz olmayıcı.
Beleş para bizde. Şöhret bizde.
Evet arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Allah sabır versin.